Efendim? Ne? Çocuğunuza mı güvenmiyorsunuz? <laughs> Peki tamam. Bak bu hikaye sizin için geliyor. İyi dinleyin, tamam mı? Çocuğuna güvenmeyen bir aile daha. Bu çocuklar güvenlerini sağlamamız için ne yapmaları gerekiyor? Bize neyi ispatlamaları gerekiyor? Gelin bu soruların cevabını anlatacağım hikayede bulalım. Bir aile düşünün. Üç kişilik bir aile. Anne, baba ve bir çocuk. Çocuğun adı Adem. Bunlar her yaz aynı tren vagonuna biniyorlar ve büyük annelerin yanına gidiyorlar. Anne baba çocuğu teslim ediyor. Öteki gün aynı tren vagonuna geri dönüyorlar ve bu yıllar boyu devam ediyor. Bir gün Aden diyor ki, anne, baba ben artık büyüdüm. Ha, ben artık tek başıma gitmek istiyorum büyük anneme. Anne baba telaşlı. Çocuk daha altı yaşında. Nasıl gidecek tek başına o kadar yolu trenle tek başına? Düşünüyorlar, kaşınıyorlar, birbirlerine bakıyorlar. Sonra diyorlar ki tamam. Tamam oğlum, tek başına gidebilirsin. Biz sana güveniyoruz ve sen bence bunu başarırsın deyip arkasında oluyorlar. Tam trene binecekken babası diyor ki bak oğlum, eğer kendini kötü hissedersen bunu cebine, cebine koy ve kendini kötü hissedersen buna bak. Bu yazdığım nota iyi bak diyor, tamam mı? Çocuk diyor ki tamam baba. Sonra aile trenin arkasında el sallıyor. Görüşürüz Aden. Bir vagon gidiyor, iki vagon gidiyor, üç vagon gidiyor. Her vagonda yeni insanlar giriyor. Altı yaşındaki Aden çok tedirgin. Sağa bakıyor, sola bakıyor, hiç tanımadığı insanlar. Sanki tüm insanlar ona bakıyormuş gibi hissediyor ve kendini çok kötü ve yapayalnız hissediyor. Batman geliyor, diyor ki biletini versene. Aa sen yalnız başına mı bindin bu yaşta diyor. Tedirginliği daha da artıyor. Artık kalp ritmi daha hızlı atıyor. Güm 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 terlemeye başlıyor. Stres, kaygı, ne olacak? Bana bir anda bir insanlar bir şey yapabilir mi? Hiçbirini tanımıyorum Allah'ım, keşke annemle babamla birlikte gitseydim diye hissederken kendi koltuğuna tam ağlamak üzereyken babasının ona verdiği kağıt aklına geliyor. Hemen cebini kurcalıyor, titreyen eliyle açıyor notu ve notu okuyor. Babasının notu. Suratına bir anda gülümseme geliyor. Diyor ki biz son vagondayız oğlum. İhtiyacın olursa oraya gel. Şimdi gördünüz mü? Çocuklarımıza güvenmemiz gerekiyor. Ve çocuklarımızın uçmasına izin vermemiz gerekiyor. Ve çocuklar onlara güvendiğimizi hissetmeliler. Anne ve babasının arkasında olduğunu bilmeliler. Ama kendi ayaklarının üzerine durana kadar da onlara son vagonda olduğumuzu hissettirmeliyiz. İşte belki de çocuklarımıza bu şekilde güvenebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.